Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 4 Nisan 2022 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, Kuşadası'ndayım tekrar. Kuşadası'nda ikinci gecem, son gecem. Yarın kısmetse dönüyorum. Ve neye devam ediyoruz? Türkiye'de nokta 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 olmak. Ne olmak? Kadın olmak. Türkiye'de kadın olmak. Bugünkü konumuz Türkiye'de kadın olmak. Türkiye'de hayvan olmaktan, Türkiye'de çocuk olmaktan, Türkiye'de insan olmaktan bahsettik. <sighs> Ama dediğim gibi Türkiye'de olmayacağınız üç şey hayvan, çocuk ve kadın. Üçüncüsü kadın olmaktan bahsedeceğiz. Neden diyeceksiniz? Türkiye'de kadın olmak ölmekle eşdeğer. Hani bütün kadınlar ölüyor mu? Hayır. Ama ölmekle eşdeğer. Zaten Türkiye'de insan hayatının değerinin olmadığını biliyoruz. Kadının adı yok, kadının hiç değeri yok. Yani bir kadın olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde sokak ortasında öldürülebilirsiniz, bıçaklanabilirsiniz, tacize uğrayabilirsiniz. Bunlarla kalır. Suç duyurusunda bulunursunuz, karakola gidersiniz, o olur, şu olur, bu olur. Hikaye, tırışkadan tayyare. Ya tacize uğrayan kadın mini etek giymiş, giymeseydin diyor yani. Anlatabiliyor muyum? Suçlu siz çıkarsınız. Tacize uğradığınız için, tecavüze uğradığınız için Türkiye'de kadın olarak tacize ve tecavüze uğrayan bir kadın suçlu çıkabilir. O şekilde giyinmeseydi, tahrik etti. Tahrik eden suçlu çıkabilir yani, böyle bir şey var. Artı karşı taraf ceza alacağına ben evlenmek istiyorum derse bitti. Hani şimdi şöyle bir şey de çıkabilir ortaya. Evlenmek istediğiniz bir kız var. Ailesi size vermeyecek. Gidin tecavüz edin. Ondan sonra ben evlenmek istiyorum deyin. 3 ay, yani 3 ay abarttım tabii. 3 sene sonra boşanabilirsiniz. Yani böyle bir şey imkan tanınıyor Türkiye'de, biliyorsunuz değil mi? Tecavüzcüsü evlenmek isterse kadınla evlenebilir. Yani şimdi kadın olmaktan bahsediyoruz. Tecavüze uğradınız, çocuğunuzu aldıramazsınız. Hamile kaldınız, tecavüze uğradınız, hamile kaldınız, çocuğu aldıramazsınız. Türkiye'de kadın olmak. Türkiye'de sevgiliniz, eşiniz, erkek arkadaşınız, kocanız kim olursa olsun sizi sokak ortasında öpemez, koklayamaz, sevemez ama öldürebilir. Normal. Türk halkı bazı konularda çok duyarlıdır. El ele temas, yanak yanağa temas, dudak dudağa temas olmaz. Ama bıçaklayabilirsin, hem de 21 yerinden. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama trafik polisi de Birebir seyretmişti. Trafik polisi 21 yerinden bıçaklanıp ölen kadını seyretmişti. Öyle hareketler yapmıştı. Herhangi bir teşebbüste, durdurma teşebbüsünde bulunmamıştı. Türkiye'de kadın olursunuz. 18 yaşından evvel evlendirilirsiniz. Okula gönderilmezsiniz. Okuma hakkınız var mı yok mu? Tartışmalı. Evlendirilebilirsiniz. Reşit olmadan evlendirilebilirsiniz. Ananızın babanızın verdiği imza ile evlenebilirsiniz. Anne olursunuz. Yani bir sene sonra anne oluyorlar zaten. 13, 14, 15, 16, 17 yaşında evlendirilip 1, 2, 3 sene sonra çocuk sahibi olan anneler var. Yani diyeceksiniz ki nerede var bunlar? Kardeşim etrafınıza bakın, her yerde var. Her yerde var. Türkiye'de evlenirsiniz, ikinci kadın olursunuz. Türkiye'de evlenirsiniz, birinci kadın olursunuz. Başka bir kadın ikinci kadın olur. Gayet normal. Yani bunlar Türkiye'nin normal şeyleri. Hiç yadırgamamak lazım. Zaten size empoze edilen bu. Birinci kadın, ikinci kadın olmak. Amacınız zengin bir erkek bulup evlenmek olabilir. Okumaya ne gerek var ya? Makyajını yap, tak takıştır, sür sürüştür, piyasa vakti inadına gel muhallebiciye. Söz olurmuş olsun, dostum değil misin? Orhan Veli Kanık. Kuma olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz. Sevgilinizin karısı çocuk doğuramıyordur, siz çocuk doğurursunuz. Kadın kadına şiddeti onaylıyor bu ülkede. Kadın kadına tacizi onaylıyor bu ülkede. Ya bu televizyonlara bakın ya. Hani benim anlattıklarıma inanmıyorsanız televizyonlara bakın, dizilere bakın, reality programlarına bakın ya. Gayet normal şeyler onlar. Gülümseyerek anlatıyorum, gülüyorum ağlanacak halimize. Söylenecek bir şey yok. Kadın olarak birinci kadın olabilirsiniz, ikinci kadın olabilirsiniz, hatta üçüncü kadın olabilirsiniz. Okumanıza gerek yok. Okulu bırakın, zengin bir koca bulun, zengin bir sevgili bulun. Ne gerek var okuyacaksınız? Kadınlar okumamalı zaten. Niye okusun ki? Evinin kadı olacak. Biliyor musunuz kaç tane kadın üniversiteyi bitirdikten sonra kocası istemiyor diye çalışma hayatını bırakıp evine kapandı, ev kadını oldu. Üniversiteyi bitirmiş, çalıştığı iş yerinde bir arkadaşıyla tanışıyor, evleniyor ve kocası diyor ki bundan sonra çalışmanı istemiyorum. İşini bırakıyor, kariyerini bırakıyor, her şeyi bırakıyor. Ve evine kapanıyor, ev kadını oluyor. Niye okudun o zaman? Niye okudun? Niye bir başka öğrencinin hakkını gasp ettin? Sormayalım.
Türkiye'de kadın olmaktan bahsediyoruz. Şikayet edemezsin. Nereye şikayet edeceksin ya? İstanbul Sözleşmesi burada Cumhurbaşkanı'nın ben iptal ediyorum demesiyle iptal edildi. Kadın olarak ne hakkınız var? 1934 yılında seçme ve seçilme hakkını almış olabilirsiniz. 2022 yılında ne hakkınız var? He? Ne hakkınız var? Hiçbir hakkınız yok. Öldürülme hakkınız var. Tacize uğrama, tecavüze uğrama, aşağılanma hakkınız var. Ne diyeyim artık ben ya? Türkiye'de kadın olmaktan bahsediyorum. Türkiye'de üç şey olmayacaksın diyorum hep. Hayvan, çocuk, kadın. Yalan mı söylüyorum? Bana çıkıp diyebilir misiniz ki yalan söylüyorsun, olayları abartıyorsun? Var mı bunu söyleyecek olan? Ne yazık ki yok. Ne yazık ki yok. 2022 yılında, 21. yüzyılda geldiğimiz konum dünyanın gerçekleri. Kadın olacaksın. Anneniz ne diyor size, babanız ne diyor? Ya bir evli kadına annesi diyor. Kocam değil mi sever de döver de diyor. Aman diyor kocanın suyuna git. Aman yuvan bozulmasın. O yuva bozuluyor. Çocuk yap aranız düzelir diyor. Senin hayatın kayıyor, bir de çocuğun hayatını kaydırıyorsun. Türkiye'de kadın olmak ha. Türkiye'de kadının adı yok demiştim. İzlemediniz. Bunu da izlemeyeceksiniz. O kadar önemli değil. Umursamıyorum da. Ama Türkiye'de kadın olmak. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.